Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan Mısır'daki muhteşem görüntülerini video halinde paylaşım etti. Ben de bu görüntüleri hemen görer görmez videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.